Babacığım buyurun buyurun.
Bu da ne çenesi düşük. Daha bekleyecek miyiz baba?
Bekleyeceğiz kızım. Yavuz Bey amcan götürecek. Tak. Kaç kere söyleyeceğiz? Allah Allah. Alo. Seyfi ne vaziyet? <laughs> Aferin. Cebim açık oğlum. Bana devamlı gelişmeleri bildir. Ha bana bak. Özgür adında biri aradı mı? Hadi görüşürüz tak.
Aramış mı baba?
Arar mı it? Ben bilirim ona yapacağımı tak.
Ne yapacaksın baba?
Görürsün o zaman tak.
Tak tak babacığım buyurun.
Sus be sen de.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Birini mi bekliyorsunuz?
Evet Yavuz abileri.
İşe herhalde. Küçük hanımı da almışsınız yanınıza, ne güzel.
Aldık. Okula ikinci dönem kaydı yaptıracağız da.
Ah ah ne güzel. Biz de yeniden seçildik biliyorsunuz.
Ya öyleymiş. Ben katılamadım.
Olsun efendim. İşleriniz yoğun herhalde. Güveninize layık olmaya çalışacağız.
Tak babacığım tak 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 babacığım tak.
Neredesin sen?
Bir lokma bir şey yedik efendim. Onu da mı yemeyeceğiz?
Buradayım efendim. Kaç kere söyleyeceğiz? Ayrılmayacaksın bir daha müracaattan.
Olur.
Ne bu suratının hali? Ağladın mı yoksa?
Ben öyle kimseye ağlamam. Kaderime ağlıyorum. Buyurun, iyi günler.
Buyurun iyi günler.
Öf, yeter ulan. Got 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 kafamız şişti.
Efendim maşallah. Biz de şimdi kulaklarınızı çınlatıyorduk.
Sana da maşallah komşu. Koltuğu kapmışsın yine vatandaştan.
Aman efendim bizim koltuğumuzdan ne olacak? Sayenizde.
Vatandaş senden şeffaf yönetim bekliyor komşu.
Öyle olacak efendim inşallah. Tamamen şeffaf.
Ha öyle. Vatandaşa çarçurt yok komşu.
Ne münasebet efendim.
Sonra kapışmayalım. Ellerini de oynatma öyle.
Aa, özür dilerim efendim telaşımdan.
Telaşlanma komşu. Fazla tıraş seni bozar. Çok beklettik mi birader?
Ne fark eder canım abiciğim tak. Bekleyeceğiz tabii, rica ederim.
Kız gidelim artık. Fenalık geldi sizin bu ayaküstü sohbetlerinizden. Horozun da sabahtan beri got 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 got.
Gideriz ablacığım. Çekiştirme beni öyle kolundan filan. Vatandaşın önünde bozarım fiyakanı.
Buyur canım abicim.
Hadi birader.
Buyurun.
Komşum eyvallah.
Sefa ile efendim. Hayırlı işler. Cafer koş yardım et Yavuz Beylere. Hanımefendi çalışmalara ara verdik.
Ben geleceğim de bu bırakmıyor kız. Baksana şundaki surata, tam katil.
Ablacığım gene fazla konuştun. Yürü.
Buyurun.
Tam katil hakikaten. Haydut.
Ne o koçum? Pek keyifsiz görüyorum seni.
Ah Yavuz Bey ah. Nasıl keyfim olsun. Düştük yine bu domuzun eline.
Dertlenme koçum. Hiçbir şey yapamaz. En ufak çarçurtta bana gel.
Allah razı olsun. Buyurun.
Bırak koçum o pislikleri. Komşumu gıcık edelim biraz.
Baş üstüne.
Prens gel yavrum sen de amcana bakayım.
Al birader. Sağ ol. Atla ablacığım.
Tamam kız, atladık.
Buyurun efendim.
Mersi.
Rica ederim. Aslı geç kızım sen de hadi.
Buyurun.
Hadi koçum eyvallah. Takma kafana öyle şeyler. Vatandaşa cart çurt yok.
Güle güle.
Eyvallah.
Helal olsun sana. Öt bakayım şimdi sıkıysa. Yavuz Bey ne yapar adamı?
Allah kahretsin. Gitti mi haydut?
Gitti gitti. Uçtu maşallah.
Mahsus yapıyor alçak. Sen de mahsus koydun değil mi onları arabasının tam önüne?
Ne münasebet efendim? Burada duruyordu önünde.
Tüh! İnsan kaldırmaz mı?
Kendisi kaldırma dedi efendim. Ben ne yapabilirim? Doğrar vallahi adamı katil.
Kes kes! Allah kahretsin. Kaldır çabuk onları. Dikkat et bundan sonra hareketlerine. Duydun mu? Güvenme fazla o katile de.
He, duyduk duyduk. Öt bakalım şimdi. Ne yapabileceksen.
Bak nasıl seni muma çeviriyorum üç günde. Terbiyesiz.
Ne oluyor efendim yine?
Ne olacak efendim? Çöp bidonlarını mahsus koymuş katilin arabasının önüne. Bana gösteri yapacaklar sözde.
E tutun zaptı atın siz de efendim apartmandan.
Sonunda o olacak efendim. Kaşınıyor.
Sedat Bey de kızıyla mı gitti?
Gitti efendim, gitti. <laughs> Okula kayda götürüyormuş sözde. Kimi kandırıyorsa düpedüz muayeneye götürüyor.
Aa, muayeneye mi?
Tabii efendim. Aleni bekaret kontrolüne.
Aa, daha neler artık, rezalet.
Rezil oldular zaten efendim. Kapatamıyorlar da. Çocuk ihmal etmiş kaçmış.
Tövbe yarabbi, nasıl yaparlar bunu?
Yapıyorlar efendim şimdikiler. Utanma arlanma kalmamış.
Ay kalmamış vallahi.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Kim kontrole götürmüş kızını?
Aa, duymuş.
Bazı şeyler isterse öyle güzel duyuyor ki.
Sedat Bey anneciğim, Uludağ'da ifade etmişler ya kızını.
Vah vah. Geçmiş olsun. Rahmetli babası da bunu devamlı kontrole götürürdü.
Efendim anlamadım.
Babası diyorum evladım, babası.
Aman yarabbi. Babasını anladım da ne kontrolüne götürüyormuş?
Öyle değil efendim. Zafiyet geçirmiştim de onu söylüyor. Verem kontrolü. Verem.
Ha.
Nefes atsınız.
Ah ah. Biz iki gözümüz iki çeşme ne yaptılar kızımıza diye.
Ne yapmışlar ki efendim?
Aşı efendim, aşı.
Ha.
Aman kızım, ortalık kötü. Babanı dinle.
Dinler benim kızım Yavuz Bey amcası. Babasının sözünden hiç çıkmaz.
Aferin kızım.
Değil mi kızım? Tak. Sen de söyle duysun Yavuz Bey amcan.
Tabii baba tak.
Aman kızım. Öyle ırz düşmanı birine takılıp başımızı belaya sokma. Donarız anda şerefsizim.
Kız Aslı, bu senin çıktığın ilk çocuk mu?
İlk sayılmaz.
Ciddi diyorum kız, ciddi mi?
Öyle gibi.
Ne gibisi kızım aa? Nişan düşünüyoruz söylesene.
Karıştırma ablacığım bu lafları şimdi. Vatandaş rahatsız oluyor.
Kız ne dedik şimdi? Aa, bir konuşturmuyorsun insanı sen de.
Güzel şeyler konuşalım.
Konuş ama buyur.
Bak, bak şu yabaniye bak. Şimdi ben seni doğramaz mıyım ha? Sana ehliyet verenin bu.
Bırak canım abiciğim. Değer mi üzüldüğüne? Maganda. Nasıl araba kullanıyor görmüyor musun? Bir oradan bir oradan.
Bacağından asacaksın böyle herifleri. Vatandaş kafasını dinleyecek.
O kadar canım abiyim tak. Kanunlar zayıf memlekette canım abiciğim, kanunlar.
Zayıf birader. Zayıf. Asacaksın bunu da. Buna ehliyet vereni de.
Aa, yeter kız, içim çekildi. Asa asa adam bırakmadınız memlekette. Sus kız sen de. Kafa bu kafa. Kot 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 sabahtan beri.
Ablacığım, hareketlerimize ve sözlerimize dikkat edelim. Bak, aile arasında konuşuyoruz. Hasretme vatandaşı.
Babacığım.
He.
Geçmiş olsun.
Sana geçmiş olsun, utanmaz. Ne demek o?
Karışmayın benim işime. Doktora götürün beni çabuk.
Gidiyoruz işte efendim.
Ha kapıyı unutmayın efendim.
Ah iyi ki söylediniz efendim. Kafa mı kaldı büyük hanımın dırdırından?
Ne yapalım efendim, doktorla görüşmek istiyor kadın. Allah Allah.
Buyurun.
İçeride mi Türkan Hanım?
İçeride içeride. Buyurun.
Hastası azdır inşallah.
Az az. Buyurun.
Nerede doktor?
Gidiyoruz işte anneciğim, burada.
İyi, konuşacağım onunla.
Ne konuşacaksa acaba?
Aldan Mayer efendim. Azam Kamer yani. Buyurun. Geçmiş olsun.
Sağ ol Cafer.
Ah.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Ay size ne oldu?
Dalgınlık hanımefendi, birkaç bardak kırıldı.
Ay.
Çizildi elimi.
Vah vah.
Sen doktor musun evladım?
Hayır anneciğim.
Hayır efendim. Bendeniz Cenap. Tanımadınız herhalde.
Tanımadı efendim. Bize de doktor bulun diye tutturdu. Cafer, bas zile.
Baş üstüne. Buyurun.
Ah, buyurun.
Kim geldi Gül?
Biziz efendim, biziz. Kusurumuza bakmayın. Bir şeyimiz yok ama kayınvalidem beni doktora götürün diye tutturdu.
Buyurun buyurun oturun.
İdare edeceğiz artık efendim.
Ben de geldim hanımefendi.
Sizin neyiniz var Cenap Bey?
Efendim, elim.
Ah canım, yaralı efendim, yaralı.
Ayla Hanım, böyle tuhaf tuhaf konuşup başımı belaya sokmayın benim.
Bakarız efendim, buyurun.
Buyurun.
Sağ ol canımın içi. İlgine çok teşekkür ederim. Benimki tamamen beceriksizlik hanımefendi.
Oo, geçmiş olsun efendim.
Danke meine Frau.
Bir şey yapmayacak değil mi abla?
Hayır canım, muayene ediyor.
Kızım bak, ben bunlardan şikayetçiyim.
Konuşacağız şimdi teyzeciğim.
Aşk olsun anneciğim, ne yaptık sana?
Sus, cevap verme bana öyle. Akşam baban gelsin, kırdırtmazsam kemiklerini.
Görüyor musunuz efendim? Hep böyleyiz maalesef.
Nefesini.
Hoş göreceksiniz artık Sabriciğim.
Evet.
Alzheimer.
Tabii canım.
Tamam.
Ben de söylüyorum. Alzheimer.
Dön bakalım şöyle.
Sus sen bakayım.
Yat şöyle.
Sana bir şey soran oldu mu?
Çok ayıp Cafer Bey. Burada yöneticiniz dururken.
Türkan Hanım.
Efendim Cenap Bey.
Tetanos falan olmam inşallah.